Merhaba sevgili seyirciler. Birçok insan için kahve içmek güne zinde başlamanın formülüdür. Peki kahve yerine yine bize enerji verecek farklı alternatifler yok mu? Bence var. Bugün size 4 farklı tarifle geldim. Kahve yerine içebileceğiniz harika tarifler bunlar. Hadi gelin başlayalım. Kahve içmek çoğu insanın güne zinde başlamasını sağlar. Peki kahve yerine bize enerji verecek alternatifler olabilir mi? Bugün sizlere kahve yerine tüketebileceğiniz 4 farklı içecek tarifiyle geldim. Sizlere ilk olarak matcha çayı hazırlamak istiyorum. Matcha özel olarak yetiştirilen, işlenmiş ve öğütülmüş bir yeşil çay tozudur. Birçok faydası olan matcha çayı hem antioksidandır hem de metabolizmayı çalıştırır. Öncelikle 2 çay kaşığı matcha tozunu seramik fincana koyun. Sıcak ama kaynar olmayan suyu fincana ilave edip toz eriyene kadar karıştırın. Bu şekilde çayınızın üstünde hafif bir köpük oluşmaya başladığında matcha çayınız hazır demektir. Sıcak içecekler arasında öne çıkan altın sütünü hazırlamak ise oldukça kolay ve içerdiği baharatlar da çok lezzetli. Buyurun birlikte altın sütü yapalım. 1 su bardağı sütü küçük bir tencereye koyun. Ardından yarım çay kaşığı öğütülmüş zerdeçal, 1 tutam tarçın, 1 tutam zencefil ve 1 tutam karabiber ekleyin. Bu tarifte damak zevkinize göre eklemeler veya çıkarmalar da yapabilirsiniz. Baharatlı sütü ısınana kadar düşük ateşte karıştırarak pişirin. Kaynamaya başladığında altın sütünü bardağa dökebilirsiniz. İşte bu kadar.
Eğer kafeinden vazgeçmek istemiyorsanız size harika başka bir alternatif önereceğim. Yerba mate çayı. Bu bitki çayı kahve içeriğine benzer oranda kafein içeriyor ve aynı zamanda birçok besin öğesiyle dolu. Üstelik yapımı da çok kolay. Yerba mate çayını hazırlamak için French press'ten faydalanabilirsiniz. French press'e koyduğunuz yaprakları sıcak suda 3-5 dakika demlemeniz yeterli olacaktır. Demlendikten sonra süzüp içebilirsiniz. Afiyet olsun. Son olarak kafeinsiz olması ve tatlı meyvemsi aromasıyla dikkat çeken rooibos çayını hazırlamak istiyorum. Öncelikle bir dolu su bardağı suyu kaynatın. Daha sonra kaynayan suyu ocaktan alın ve 1-2 çay kaşığı kurutulmuş rooibos çayı ekleyin. Üstünü kapatıp 10-15 dakika demlenmeye bırakın. Çay demlendikten sonra süzüp içebilir, çayınızın keyfini çıkarabilirsiniz. Harika olmuş. Bugün sizlerle sağlıklı ve lezzetli içeceklerin dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Bir sonraki programda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.